Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün katmanlar üzerine azıcık daha çalışalım istiyorum. Katmanlar. Yeni katman oluşturacağız. Katmanın şeklini, şemalini nasıl değiştirebiliriz? Onun üzerine de duralım. Başlayalım. AutoCAD sayfamıza vardık. İlk önce Layer Properties'ten, yani katman özelliklerinden şurada azıcık bekliyorum. Zaten çıkacaktır. Yeni katman diye. Oraya tıklıyorum. İlk önce çizgi katmanı oluşturalım istiyorum. Çizgi katmanı. Evet. Rengi ne olsun sevgili kardeşlerim? Rengi ne olsun? Örneğin yeşil olsun. OK'ye bastım. Continuous diyor. Ne olsun? Şöyle bir şey olsun istiyorum. OK'ye bastım. Default diyor. Bu yeter. Tamam. Şimdilik değiştirmeyelim onları. Hemen gidiyoruz çizgi katmanımıza. Çizgilerimizi bununla çizeceğiz. L Enter diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi çizgimizi çizdik. Yeni bir katman oluşturalım. Layer Properties'e gidiyoruz. New Layers. Şurada azıcık bekleyeyim isterseniz. Dikdörtgen katmanı olsun. Dikdörtgen. Büyük projelerde Türkçe karakter daha sonra bizi zorladığı için ben Türkçe karakter yazmamaya çalışıyorum ama mavi olsun bunun rengi. Okey diyelim. Yine bu da acat oldu. Bunu continuous yapalım. Okey diyelim. Default olsun. Tamam. Şimdilik onlarla uğraşmayalım. Rectangle çiziyorum ama katmanımı dikdörtgen katmanına getirdikten sonra Rectangle Enter. Ölçülü yapmadık ama olsun. Bir daha ölçülü yapalım. 200,150 olsun rectangle'ımız. Evet, şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun rengini beğenmezseniz hemen değiştirebilir misiniz? Evet, hemen değiştirebilirsiniz. Şuradan da değiştirebilirsiniz. Mesela şöyle rengi beğendiniz mi? Bunu da beğenmezseniz yine değiştirebilirsiniz. Şuradan da değiştirebilirsiniz rengini. 10 numara olacağına sarı renk yapılabilir mesela. Evet, şu şekilde olabilir. Oldu. Şunun da aynı şekilde çizginin şeklini, şemalini beğenmiyorsanız eğer çizgi katmanına girersiniz. Çizgi katmanından bunun rengi ne olsun? Şöyle bir gıcık bir renk olsun isteyebilirsiniz. Evet, olabilir. Turkuaz.
Oldu. Yeni bir layer oluşturuyoruz. Bu seferki daire katmanımız olsun. Daire katmanımız adı. Bunun rengi ne olsun? Rengi magenta olsun. Magenta olsun. Okey diyelim. Continuous olmasın. Onu başka bir şey yapalım. Load'dan yükleme yapalım başka bir. Mesela çok değişik şeyler var. Mesela gaz line olsun bu. Gaz iyi mi? Okey diyelim. Okey diyelim. Evet, şöyle. Bunları şimdilik değiştirmedik ama değiştirebiliriz. Mesela 0.30'a çıkaralım. Oldu mu? Şimdi gözükmeyebilir ama bu çıktısını aldığımız zaman bunun çok kalın olacağını göreceğiz. Hemen bir tane daire katmanımıza giriş yapıyorum. C Enter'la şöyle. Evet, gördüğünüz gibi gaz yazıyor ama ne kadar yazıyor, nasıl, beğendiniz mi? Evet. Beğenmezseniz değiştirebilirsiniz. Hemen Layer Properties'ten şu gaz yazmasını istemiyorum diyebilirsiniz. Oldu mu? Gaz yazmasın, başka bir şey yazsın. Mesela backing yazsın istiyorsanız şuraya böyle bir şey olabilir. Bu daha mı mantıklı? Evet, daha mantıklı diye düşünülebilir. C Enter diyorum. Şöyle olsun. Tamam. Gayet güzel bir şey oldu. İlla ki rengi bu olmak zorunda değil diyorsanız hemen daire katmanının rengini şuradan da değiştirebilirsiniz. Mesela ne olsun? Kırmızı olsun istiyor musunuz? Kırmızı. Beğenmediyseniz kırmızıyı da değiştirebilirsiniz. Şuradan değiştirelim bu sefer. Şu daire katmanımıza geldik gördüğünüz gibi. Buradan True Color var. Color Box var. Bu sefer buralara da girelim. Oldu mu? Buradan istemediğimiz kadar renk çıkacaktır. Mesela hangisi olsun? Şöyle bir mor olsun istiyor musunuz? Olabilir diyelim. Tamam mı? Bu şekilde rengimizi değiştirebiliriz. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu katman videosu bu kadar olsun şimdilik. İlerleyen zamanlarda katmanları açıp kapatmayı da ayrı bir videoda görmeye çalışalım. Hoşça kalın efendim.